Az önce eski bir şarkı çaldı. Kuşlar bir yerlere göçtü. Ay doğdu yeniden. Sen aklıma düştün. Ne de güzelsin öyle. Bulutlar değmiş saçına. Ne vakit gülüşüne rastladım. Ah sevdalar başıma. Sevda da bu ya. Uzaklardasın yine. Şehrime yabancı maviliklerde. Rüzgarlardan daha genç, yağmurlardan çokça güzelsin. Yıllar bile alamamış çocukluğunu. Kelebeklere sor istersen. Kanatlarına çizmişler yaşını. Bugün mevsim bahar oldu. Bir takvim yaprağı yere düştü. Dünya güneşin etrafında döndü diye büyüyecek misin herkes gibi? Mandalinaya yukarıdan mı bakacaksın sen de? Şimdi yollar kadar uzun, mesafeler kadar uzak mı oldun? Bu bir doğum günü şiiriydi. İyi ki doğdun.